Akşat, ne yapıyorsun? Lütfen bunu yapma. Bir damat çok önemlidir. Lütfen ayaklarıma dokunarak beni daha fazla utandırma lütfen.
Yapmama izin ver. Hatamı telafi edeyim. Ama en başta böyle bir şey nasıl oldu? Neden palyaço kostümünü giydin?
Bana giyinmemi sen söyledin Akşat. Kostümü görünce endişelerimden bahsetmiştim. Giymem gerektiğini ve keyif alacağımı söyledin.
Evet, bunu söyledim ama
Kostümü gördüm ama bu bir
giymeni öneririm. Kendini iyi hissedeceksindir, bundan emin ol.
sorun değil Akşat. Sanırım bunun bir palyaço kostümü olduğunu bilmiyordum. Sanırım bir hata yaptın.
Bekle, bekle. Sen ne diyorsun? Bunun Akşat'ın hatası olduğunu mu ima ediyorsun? Konuşmadan önce düşünmüyor musun? Akşat Onur'un için konuklarla kavga etti. Tanınmış bir kişilik olmasına rağmen ayaklarını kucağına almış öylece oturuyor. Ve sen onu suçluyorsun, öyle mi?
Evet. O haklı. Ya sen? Sen kimsin de kocamı sorguluyorsun ha? İnanılmazsın. Bizi eve davet ediyorsun ve bizimle dalga geçiyorsun. Ve şimdi de onu sorguluyorsun ha? Aile ilişkilerimize değilse bile senden büyük olduğu gerçeğine saygı duy.
Kes şunu Koşalya. İnsanlar hata yapar. Pireyi deve yapma. Ve olayları da bu kadar abartma.
Sen sessiz ol.
Anneciğim yapma.
Guddan çeneni kapat. Bunlar senin yüzünden oluyor zaten.
Ve sen adını özel bir isimden alıyorsun ama sefil gibi davranıyorsun. Gördün mü? Tüm olanlara rağmen sizin tarafınızı tutuyor işte. Peki ya sen Akşat? Nasıl bir kostüm giyeceğini kontrol etmen gerekmez miydi?
Bu nasıl Akşat'ın suçu olur? Ayrıca Buşan dürüstçe bunun bir hata olduğunu söyledi.
Bunu başka seçeneği olmadığı için söyledim. Bayan Cindal, o gelinin babası. Kızı sizin ailenizle evlendirildiği için her şeye katlanmak zorunda. Bu yüzden küçük düşürülmesine izin veriyor. Ayrıca bu ailedeki herkes zengin olduğu için kibirli. Ama bizim iki ayağımız da yerde. Yani bu sefer işleri akışına bırakmamı beklemeyin. Çünkü bu sefer işin özüne ineceğim. Akşat, bütün bunları duyduğuna göre kendini kötü hissediyor olmalısın. Ama bana bir şey söyle lütfen. Guddan'ın babası bu hataya nasıl maruz kaldı? Bu sana bir yanlış anlaşılma gibi görünebilir. Ama ben Guddan'ın gelinlerinin bir komplosu olarak görüyorum. Durga'da başkanları hala Guddan'ı kayınvalidesi olarak görmüyor. Diğer iki geline gelince bundan kazançlı çıkacaklar diye yardım ediyorlar. Ama bu sefer benden kurtulamayacaklar. Buna asla izin vermeyeceğim.
Anne lütfen sakinleş.
Gereğinden fazlasını söylüyorsun.
O zaman başka ne yapmalıyım ha? Bana ders mi vereceksin?
Yeter! Bizi başka bir şeyle suçlamadan önce neden kızına bakmıyorsun? Kayınvalide olarak övgüyle anılmaya değer hiçbir şey yapmadı. Bütün gün ortalıkta geziniyor. Hiçbir şeyi doğru yapmıyor. O tüm kayınvalidelerin yüz karası. Koşalya, kör bir adam bile her şeyi senin kızından daha iyi yapabilir.
Kızın tam bir beceriksiz. O bir beleşçi. Hepimizi kandırdı ve hiçbir iş yapmasına gerek kalmasın diye bu aileyle evlendi ve bir kraliçe gibi yaşıyor.
Yeter Durga! Yeterince söyledin. Benimle ilgili olduğu sürece aşağılanmaya ve hakarete katlandım. Guddan sadece kızım değil. O benim gururum. Guddan'ın eksikliklerini işaret etmeden önce belki de kendine bir göz atmalısın. Onu kimin önünde küçük düşürdüğünün farkında mısın? Baksana, onu kendi ailesinin önünde küçük düşürüyorsun. Yabancıların önünde neler yapabileceğini tahmin bile edemiyorum.
Buşan oğlumu suçlayamazsın. Anlaşmazlık olan yerde tartışmalar mutlaka gerçekleşecektir. Guddan'ı ne kadar sevdiğimizi tahmin bile edemezsin.
Yeter anne. Lütfen.
Bırak konuşayım Akşat. Hadi Guddan. Babana söylediklerinde yanıldığını söyle. Ona seni ne kadar sevdiğimizi söyle. Akşat'ın babanı küçük düşürmek istediğini düşünüyor musun gerçekten? Bana cevap ver.
Evet. Söyle bize Guddan, söyle bize. Onlardan korkmana gerek yok. Sana çektirdikleri onca aşağılamanın intikamını al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.